Ben Tele bir'den ayrıldım. E, Tele bir de bugün kapanacak. Geçmiş olsun. Benim yayınımdan oldu. Sera Karadilgil'in bir lafından dolayı işte Diyanet'le ilgili bir şey söyledi. Ben buradan daha yüksek sesle söylüyorum. Diyanet kapatılmalıdır. Diyanet Türkiye için bir tehdittir. Diyanet Türkiye'ye ihanet eden e, kararların alındığı yere dönmüştür. Bunun arkasındayım. Kim ne derse desin umurumda da değil. Tamam mı? Fakat ayrıntıdaki şeytanı söyleyeceğim. Enteresan. Sabah Ali ile konuştuk. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Ya size diyorum ya Halk T V şer odağı diye. Neden söylüyorum? Ya bugün Tele bir kapatılıyor. Tamam mı? Tele bir üç gün ceza alacak. Tele birin e, işte canına okunacak vesaire. Neyse. Bugünlerde Tele bir'den söz edilmesi gerekiyor değil mi? Tele bir'le aynı saate, Ali'nin yalancısıyım ben, Halk T V'de yardım programı koymuşlar. Ya Allah'ınızdan korkun. Dün yapaydınız, evveli gün yapaydınız ne olurdu? Yarın yapsanız ne olurdu? Ya Cafer bilerek ve isteyerek bugüne denk getirmediyse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi bunu söylemeyeyim mi? Ya bırak Tele bir sahne alsın bugün. İnsanlar Tele bir'i konuşsun. Tele bir'le dayanışma yapsın. Eğer çadır alacak idiyseniz dün niye yapmadınız? Ve bu yetmiyormuş gibi e, İzmir Belediye Başkanı'ndan tut bilmem nereye kadar herkes koştura koştura Halk T V'ye gidecek. Ya bugün gitmeniz gereken yer, bakın ben oradan ayrıldım. Bir daha da dönecek değilim. O gün bağırdım. Bugün gitmeniz gereken yer Tele bir'dir. Bugün Tele bir emekçileriyle kol kola olmanız lazım. Bugün Tele bir için kıyamet koparmanız lazım. Ben Tele bir'den ayrılmadan önce bağırdım, bağırdım, bağırdım. Olmadı. Sonunda da ayrıldık gittik, tamam mı? Bağırdım, sesimi duyurmaya çalıştım. Ne oldu? Şimdi size soruyorum. Bunun da mı zamanı değil? Ya deprem olalı kaç gün oldu? Halk T V orada. Ya yapın kardeşim bir tane e, çalışma. Bugüne kadar yapaydınız. Niye yapmadınız? Yani deprem büyük felaket de, A K P büyük felaket de, Türkiye'deki basın özgürlüğüne bu bomba konması büyük felaket değil mi? Medya kuruluşlarına bomba konması büyük felaket değil mi? Aynı şiddette felaket. Eleştiri hakkının çalışması, e, çalınması aynı şey. Birader size soruyorum. Niye yarın değil? Niye evveli gün değil? Niye bugün? Öyle dedi bana Ali. Eğer böyleyse büyük rezalet. Değilse yine rezalet. Rezaletin sebebi de şu. Yalandan canlı yayına bağlanıp iki dakika, üç dakika e, geçmiş olsun diyorum falan. Bunları geçeceksin kardeşim. Nasıl depremle ilgili bir tavır ortaya koyuyorsan Sadat'taki gibi, Sadat'taki gibi, Sadat'taki gibi kapıya dayanacaksın. Burada bir açıklama daha yapmak istiyorum. Hani muhalefete niye giydiriyorsun diyenlere. Merdan Yanardağ sorun bakalım. O da bak bunun takipçisi olsun istiyorum ben. E, Fethullahçı yayın organları kapatılırken koştura koştura oraya giden, gözyaşları döken Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri acaba Tele birin lisans iptaline kadar dayanmış olan bugünlerde kaç tanesi gidip Tele bir'de e, şey yaptı? Aman e, destek verdi, yoldaşlık yaptı. Dolayısıyla gelin gerçeği konuşalım. Medyada içinden çıkılmaz bir pisliğin içine bulanmış durumda. Bu net.
Şimdi başka bir dangalak bana diyor ki niye bizim mahalleyi eleştiriyorsun da öteki mahalleyi eleştirmiyorsun? Diyorum ya dangalak. Neden? Öteki mahallenin neyini eleştireceksin ya? T R T'yi almışsın, Türkiye'nin vergileriyle, Diyanet'i almışsın, Türkiye'nin insanımızın vergileriyle, devlet olanaklarıyla üzerimize saldırıyorlar. Her türlü hakareti yapıyorlar. Az sonra Erdoğan'dan konuşacağız. Tamam mı? Zaten Cumhurbaşkanı ağzına gelen küfre eden e, yayın organları da onun gibi davranıyor. Belediye başkanı da onun gibi davranıyor. Hepsi böyle. Bir tanesi kendini kaybetmiş, Tanju Özcan'a su fırlatıyor. Sokakta yapsa adamı döverler. Böyle bir manyaklık haline gelmişiz. Onun medyası medya değil. Neyi eleştireyim yani? Ahmet Hakan'ı mı eleştireyim size? Ne mantığı var ki izlenmiyor, hiçbir şey olmuyor. Ama sen burada, şimdi açacağım konuyu. Sen burada eğer bir mesele yapıyorsan, sen burada bir değerlendirme yapıyorsan kimle konuşacağım? Kimle konuşacağım? Tabii ki sana söyleyeceğim.